Sabah Ajansı bir misafirimizle yapacağımız söyleşiyle devam edecek. Adalet ve Kalkınma Partisi Afyonkarahisar Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi, Tutuklu ve Hükümlü Hakları Alt Komisyonu Başkanı İbrahim Yurdunuseven bizimle birlikte ve sizinle birlikte. İbrahim Bey, yayınımıza hoş geldiniz. Günaydın efendim.
Günaydın Erkan Bey, çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizleri seyretmekte olan tüm vatandaşlarımıza hayırlı sabahlar, sizlere de hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok naziksiniz efendim. Tabii teşekkürümüzün bir nedeni yayınımıza katılmanız, bir nedeni de sabaha kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndaydınız.
Evet.
O nedenle de ayrı bir feragatte bulundunuz uykunuzdan. Ayrıca teşekkür ediyoruz. İbrahim Yurdunuseven, neleri kabul ettiniz? Önce bir oradan başlayalım. Kısaca hemen hatırlatabilir misiniz lütfen?
Evet, bu hafta meclisimizde bazı alacakların tahsili ve ötelenmesi yapılandırma ile ilgili bir kanun vardı. Bugün sabah 4.30'a kadar devam etti. Kabul ettik ve kanunlaştı. İnşallah Cumhurbaşkanımızın yayınlanmasıyla vatandaşlarımıza bir nebze daha olsun bu pandemi döneminde rahatlatmak amacıyla bir kanun çıkarttık. Geçmiş dönemlerdeki çalışmalarımızı inşallah önümüzdeki haftalarda daha güzel çalışmalarla devam ettireceğiz. Önümüzdeki haftada inşallah İcra İflas Kanunu'nda bir değişiklik bekliyoruz. Yine cezaevlerinde iyileştirme gelecek inşallah. Ve bir de askeri yargılama ile ilgili bir düzenleme önümüzdeki haftalarda devam edeceğiz çalışmalara.
İbrahim Yurdunuseven bizimle birlikte, Afyonkarahisar Milletvekili. Efendim şimdi büyüme rakamları açıklandı. Tam da şimdi dün gece sabaha kadar yaptığınız mesaiyle de ilgili. Diyor ki muhalefet önce bir bu rakamları çürütmeye çalıştılar. Baktılar olmuyor. Nerede kardeşim, hani %7 büyüdük de vatandaşın cebine ne girdi? Hani vatandaş büyüdü mü filan demeye başladılar. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bakın şimdi son 2021'in ilk çeyreğinde açıklanan büyüme ile OECD ve G20 içerisindeki ülkelerden Çin'den sonra en fazla büyüyen ülke Türkiye. %7'lik bir büyüme gerçekleştirildi. Şöyle etrafımıza baktığımız zaman 2001'den 2021 yılı arasındaki bu 20 yıllık dönem içerisinde, yani 19 yıllık iktidarımız döneminde büyümeyi gözle görmeyenlerin bir kendisini kontrol etmesini özellikle istirham ediyorum. Çünkü şu anda en son örnek olarak vereyim. Mesela tüm dünya bir biyolojik savaşla savaşıyor. Bir salgın söz konusu. Şu anda ülkemizde çok şükür elhamdülillah Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, Sayın Sağlık Bakanımızın yine önderliğinde müthiş bir salgınla mücadele gerçekleştiriyor. Ne yapıyoruz salgınla mücadelede? En son bakın 55 milyona yakın test yapmışız. 16 milyon çift, yaklaşık 25 milyona yakın da tekil olmak üzere aşılama yapmışız. Bunların hiçbirisinden bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti hiçbir şekilde ücret almadı. Bunun yanı sıra verdiğimiz tüm sağlık hizmetlerinde, acil yardımlar, acil hizmetlerde, yine Allah muhafaza yoğun bakım gibi, entübe gibi hizmetlerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti özel hastaneler dahil olmak üzere hiçbir ücret almamakta.
Ben iddialı söylüyorum. Şu anda dünyada Türkiye'deki sağlık sisteminden bir tık daha üstünde güzel sağlık hizmeti veren diyebileceğimiz hiçbir ülke yoktur bana göre. Şu anda mesela diğer ülkelerde sadece test kitleri için 400 lira 500 lira gibi bir rakam alırken Türkiye'de hiçbir şekilde ücret alınmamak. Bu en basitini söylüyorum. Bunun dışında yine 19 yıllık dönem içerisinde şöyle bir göz gezdirirsek köprüleri, Marmara'yı, alt geçitleri, ulaşımı ve sağlık alanındaki tüm yatırımlarımızı, özellikle şehir hastaneleri yatırımlarının şu son dönemde, salgın döneminde ne derece önemli olduğu ortaya çıktı. Bunları tek tek sayarak belki zamanınızı çok uzun süre kullanabiliriz.
Yani işte diyorsunuz büyüme rakamları burada. Yani vatandaşa yansıyan kısımlar burada, öyle mi?
Açık net tabii. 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 Yani sadece bu yatırımlar anlamında değil, savunma sanayinde yaptığımız gelişimler tüm dünya ülkelerinde şu anda Avrupa Birliği devletlerine Türkiye Cumhuriyeti Devleti İHA'lar SİHA'lar satıyor. Gelişme iş adamlarının çalışmasıyla yaptığı yatırımlarla gerçekleşecek tabii. Polonya'ya yaptığımız İHA satışları ve bunun yine yedek kullanımları, mühimmatının destekleri çok önemli şeyler bizim için. Ve bu sadece yatırımlarla yaptığımız Ticaret Bakanlığı verilerine göre bu %7 büyümenin yaklaşık %2,5'unu ticari yatırımlar gerçekleştiriyor.
İbrahim Yurdunuseven sizinle ve bizimle birlikte işte nerede büyüme rakamları kardeşim diyenlere biraz anlatayım dedi. Bize yayının tamamını buna ayırmak istemiyoruz. Şimdi erken seçim konuşmaları var. Şimdi erken seçim konuşmalarını kimler dile getiriyor? Kimlerden sufle alıyor? Birilerinden sufle mi alıyorlar? Bunu değerlendirir misiniz? Mesela siz de siyasetçisiniz. Erken seçim olsun diyen sizin kendi seçmeniniz var mı?
Yok, şu anda Türkiye müthiş bir istikrar yakaladı, müthiş bir gelişme yakaladı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde dünya liderliğine giden bir Türkiye var. Dolayısıyla biz şu anda normal prosedüründe 2023 yılından önce seçim kesinlikle düşünmüyoruz. Biz sahaya indiğimizde seçmenlerimiz de hiçbir şekilde bize seçim olsun gibi bir şey talepte bulunmadı. Zaten şu aşamada yaptığımız bu salgınla mücadele anlamında yapılan işlemlerde yeni bir seçime hiç gerek yok. Ama muhalefet maalesef bir yerlerden sizin de söylediğimiz gibi aldığı süfleyle dün birbirlerine işte eli kanlı asane derken, birbirlerine terör örgütü üyesi derken, birbirlerine farklı farklı şeylere hitap ederlerken şimdi ne oldu da bir araya geldiler ve seçim dile getiriyorlar. Aslında onların da derdi seçim falan değil. Onlar bir yerlerden aldıkları talimatı yerine getirmeye çalışıyorlar. Süflelerini oynuyorlar ama biz açık ve net olarak söylüyoruz. Cumhur İttifakı olarak seçimler 2023 yılında hiç kimse başka bir şey beklemesin.
Peki efendim, aynı zamanda avukatsınız, hukukçusunuz.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesisiniz. Bir suç örgütü elebaşının, daha önce Fethullah Gülen kahpesinin adamlarının, eli kanlı katillerinin, sevenlerinin Türkiye'nin gündemine sokmak istediği iftira ve yalanlarını söylemesi, bunun muhalefet tarafından dile getirilmesini, seslendirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Erkan Bey bakın 17-25 Aralık'la başlayan gezi olaylarıyla başlayan bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir darbe. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yeter ki sadece amaç olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın baştan gitmesini isteyen, iktidardan gitmesini isteyen bir kesim 17-25'le başlattıkları gezi olaylarında bir hukuk darbesi yapmak istediler. Akabinde arada işte e-muhtıralar vesaireler ve akabinde en son 15 Temmuz 2016 tarihinde 251 şehidimizin ve yüzlerce yaralının olduğu bir askeri darbe yapmak istediler. Bunların hiçbirisinde elhamdülillah öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde halkımızın cesareti ve feraseti ile def edilen bir darbe girişimi söz konusu oldu. Bundan sonra baktılar bu şekilde başaramıyorlar. İşte mafya babaları gibi, ekonomi gibi, döviz üzerinden oyunlar gibi oyunlarla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yıkmak ve dünya liderliğine giden Türkiye'yi engellemek istemekteler. Bunlarda tek amaç var. Amaçları sadece Sayın Cumhurbaşkanımızın bulunduğu makamdan indirmek. Bunun dışında bundan sonrası hiçbir planları da yok. Onu da söyleyelim. Yani bu da Türkiye Cumhuriyeti'ni nasıl yöneteceksiniz? Planlarınız nedir? Nasıl bir program çıkardınız? Yani çıkın halka anlatın. Ama böyle bir şey yok. Tek istedikleri iktidardan Recep Tayyip Erdoğan gitsin. Başka bir istedikleri yok. Başka bir amaçları da yok. Ama biz 84 milyon halkımızın hepsinin de şunu bildiğini çok iyi biliyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanımız başımızda olduğu müddetçe onun önderliğinde AK Parti olarak ve Cumhur İttifakı olarak biz ülkeye, bu millete, bu devlete hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki Sayın İbrahim Yurdunuseven, sorularımın bir tanesi de sizin hukukçu kimliğiniz nedeniyle olanları yorumlamanız şeklindeydi. Hemen ona geçelim. Şimdi bir suç örgütü elebaşının ifadelerini muhalefet partilerinin liderlerinin adeta sahiplenmesini ve tekrar etmelerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, biraz önce söylediğim gibi işte 17-25 ile başlayan gezi olaylarında söylenen sözler ve FETÖ ağzıyla söylenen bazı iddialar. Yani bir hukukçu olarak şunu söylemekte zorundayım. Müddeyi iddiasını ispatla mükelleftir. Bu hukukun temel kuralıdır. Burada sadece FETÖ ağzıyla ortaya atılan iddiaları ve iftiraları ve muhalefet ağzı bunlar. Maalesef muhalefet yapıcı ağız kullanmak zorunda ama Türkiye'de muhalefet özellikle yalan ve iftira üzerine kurulu bir dil kullanıyor. İşte bu dili mafya babası gibi bazıları ve diğer bazı kişiler bu FETÖ'nün ağzını, FETÖ'nün bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili, Cumhurbaşkanımızla ilgili veya diğer çalışma alanlarıyla ilgili söylediği iftiraların tamamını şu anda almış ve bir süfleyle işte haftalık, günlük neyse videolarla yayınlamaya çalışıyor. Ama halkımız sadece seyrediyor, bunu biliyorum. Bunun dışında halkımız bu süflelere daha önce yaşadığı için, daha önce bildiği için, akabinde 15 Temmuz'u yaşadığı için inanmıyor ve bu inanmamaya da devam edecek. Buna ben kanaat getiriyorum inşallah. Halkımız ferasetlidir, halkımız cesaretlidir. Buna inanıyoruz.
Efendim siz aynı zamanda tutuklu ve hükümlü haklarıyla ilgili önemli bir göreve sahipsiniz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Şimdi Hapishanelerdeki tutuklu ve hükümlülerle alakalı çok korkunç bir iğrenç yalan ve kara propaganda yürüyor. Sanki onların tamamı masummuş gibi onların koşullarıyla ilgili durumlar ve yalanlar yayılıyor. Ne diyeceksiniz bu konuda?
Ben şunu özellikle söylemek istiyorum. Bakın hapishanelerde bulunan kişiler bağımsız yargı tarafından karar verilmiş ve kendileri hakkında ceza verilmiş insanlar ve infazını devam eden insanlar. Eğer biz şu anda özellikle FETÖ üzerinden masumdur, işte yazıktır bu insanlara gibi bir şeye girersek 15 Temmuz'daki o 250 şehidimize ihanet etmiş oluruz. O insanlar o gece sırf Türkiye Cumhuriyeti Devleti ayakta kalsın ve dünya liderliğine devam etsin diye ayaklandılar. Hiçbir şey, hiçbir amaçları, hiçbir şeyler yoktu. Tek bir dertleri vardı. Bu devleti FETÖ gibi bir örgüte ve teslim etmemekti, ayakta tutmaktı. Bu insanlara ihanet etmiş oluruz eğer böyle bir şey söylersek. Ve ben Hükümlü ve Tutuklu Hakları Alt Komisyonu Başkanı olarak yine heyet içerisinde diğer tüm partilerden de kişiler, milletvekillerimiz olmak şartıyla cezaevlerine ziyaretlerde bulunuyoruz. Onlara tek tek soruyoruz. Bunu açık yürekli ve net olarak söyleyebilirim ki hiçbir cezaevinde bize düzenli bir şiddet uygulandığına dair hiçbir bilgi verilmedi. Evet, bireysel bazı şeyler olabilir. Bunların içeride iç disiplin içerisinde gerekli cezalar verilmekte. Ama bunu şunu çok rahatlıkla söylüyorum ki düzenli bir şiddet söz konusu değil. Ve içeride yatan vatandaşlarımıza Sayın Adalet Bakanımız da söylediği gibi devlete biraz emanet olarak görüyoruz. Ve onları olabildiğince ıslah etmek amacıyla elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Çünkü bunları cezaevlerinde de gördük. Döner sermaye üzerinden onlara bir iş verme, bir iş, beceri kazandırma kursları da veriyoruz. Ve ben açık netle söyleyeyim, cezaevlerinde şu anda hiçbir şekilde şiddet yoktur. Ve eğer haksız yere yatan var iddiası varsa bu da bir özellikle FETÖ üzerinden böyle bir şey söyleniyorsa bu bir ihanettir diyorum. Bu bir FETÖ ağzıdır yine diyorum.
Peki efendim, İbrahim Yurdunuseven sizinle ve bizimle birlikte Adalet ve Kalkınma Partisi Afyonkarahisar Milletvekili bu konuyla ilgili bu iddiaları dile getiren başkaları da var. Mesela gazeteciler tutuklu filan diye. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aynı zamanda bir hukukçusunuz siz.
Evet. Şimdi bakın insanların bir suç işlemesi sonucunda aldığı ceza karşılığında içeriye girme, cezaevine girmesi söz konusudur. Dolayısıyla Türkiye'de şu anda tutuklu bulunan gazetecilerin hiçbirisi gazetecilik görevinden dolayı içeri girmemiştir. Onlar tamamen bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti kanunlarına aykırı hareketle teröre bulaşmış olabilir, teröre yardım yataklık etmiş olabilir. Bunlardan dolayı ceza almışlardır. Hiçbir şekilde hiçbir gazeteci, açık ve net söylüyorum, sırf gazetecilik yaptığı için cezaevinde bulunmamakta. Onlar ya teröre bulaşmıştır ya da teröre yardım yataklık etmiştir. Bundan dolayı cezaevindedirler. Zaten biraz önce söylediğim gibi bağımsız yargı karar vermiş ve cezaevine öyle girmişlerdir.
Peki efendim, siz erken seçim konuşmaları, tartışmaları bu devam ederken bu tartışmalardan bir sonuç çıkacağını düşünüyor musunuz? Bunu bilerek bu tartışmaları devam ettirenler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, şimdi şunu özellikle söyleyelim. Seçim Haziran 2023 yılında. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ve Cumhur İttifakı'nın diğer kanalındaki Sayın Bahçeli'nin de söylediği gibi hiç kimse başka bir şey beklemesin. Seçim Haziran 2023 yılında inşallah yapılacak. Biz şu anda bakın yeni anayasa çalışmalarıyla birlikte ve Türkiye Cumhuriyeti'ne ve vatandaşlarımıza yeni ve sivil bir anayasayı kazandırmak istiyoruz. Bu bizim en büyük idealimiz. İnşallah 2023 yılına bu seçime yeni anayasayla girmek istiyoruz. Bu çalışmalar devam ederken yine aynı zamanda bir sürü yatırım, bir sürü hizmet vatandaşlarımıza götürülmeye çalışılırken bu ağızlarla, seçim ağzıyla bu milleti gerginliğe sokmak, insanları belki strese sokmak. Çünkü insanımız artık yıllardır seçimden bıktı, istiyor ki düzgün 5 yılsa 5 yıl, süre neyse o kadar süre çalışan, hizmet eden, karşılığında da sandığa gidip o notunu verdiği bir hükümet istiyor. Biz de bunu da inşallah Haziran 2023'te gerçekleştireceğiz. Halkımız ne derse, halkımız sandıkta neyi istiyorsa biz onu baş tacı ederiz. Her zaman onların dediği bizim için baş tacıdır. Haziran 2023'te seçim olacak. Kimse bunun dışında bir şey beklemesin.
Efendim seyircilerimizden gelen <laughs> bazı istekler var. Tabii karşımıza bir milletvekili olunca biz de o istekleri milletin vekiline, millet adına arz edelim. Özellikle Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası ile ilgili iş adamları gittikleri zaman normal şartlardaki kredi kriterlerinin uygulandığını söylüyorlar ve kredi alamadıklarını söylüyorlar. Dükkanları kapalı olan insanlara cirolar soruluyor. Ciro borçlanma seviyeleri ifade ediliyor. Cirolar karşısında borçlanmanız yüksek gibi görülüyor deniyormuş bankalardan. Esnaf diyor ki ya da KOBİ mensubu, kardeşim kapalı dükkanın cirosu mu olur? Bu kriterlerin bir daha gözden geçirilmesi ve bir biyolojik savaş koşullarına göre yeni kriterler oluşturulması lazım diyor. Tabii sizin cevap vermenizi hemen beklemiyoruz. Bu bir talep. İlgililere, ekonomiden sorumlu yetkililere iletmenizi istiyor vatandaş. İbrahim Bey.
Ben şunu söyleyebilirim Erkan Bey, şunu söyleyebilirim. Bugün çıkardığımız, yani sabah 4.30'a kadar çalışarak çıkardığımız bazı alacakların tahsiliyle ilgili kanunda sicil affı da var. Dolayısıyla devletimiz şu anda KGF garantili iş adamlarına ciroları karşılığında net krediler vermekte ve bunu dün Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı gibi halkımıza iyi şartlarla verdiğimiz kredilerin miktarı şu anda 315 milyar TL'yi buldu. Biz yine esnaflarımıza 3000 ila 5000 TL civarında, yani küçük esnaf dediğimiz esnaflarımıza 3 ila 5000 lira civarında kredi destek veriyoruz, hibe desteği veriyoruz. Bunun dışında salgının başladığı günden bugüne kadar başlamak üzere birinci faz, ikinci faz olmak üzere vatandaşlarımıza, mağdur durumdaki ve desteklenmesi gereken tüm vatandaşlarımıza gerekli yardımlar yapılmıştır. Bundan sonra da kamu bankaları da olmak üzere diğer tüm bankaların hem kamu kredi garanti fonundan olmak üzere sicil affı da gündeme gelmek üzere
İbrahim Yurdunuseven, Adalet ve Kalkınma Partisi Afyonkarahisar Milletvekili yayınımızdaydı. Galiba bir sorun oldu. İbrahim Bey, beni duyabiliyor musunuz? İbrahim Bey yayına şu anda katılamıyor. Sevgili seyirciler, ve geldi İbrahim Bey'in sesi şimdi bize ulaştı. İbrahim Bey, kaldığınız yerden bitirmenizi rica ediyorum lütfen.
Evet, ben kredi en son yaptığımız kanunla sicil affını getirdiğimi tekrar etmek istiyorum. Nerede ses gittiğini bilemediğim için. Ve tekrar sizin nezdinizde tüm vatandaşlarımıza hayırlı günler diliyorum, hayırlı işler diliyorum. Yine inşallah bu salgın dönemi de bitecek. Sayın Sağlık Bakanımız inşallah açıkladı. Bu yaz nefesimizi bu kendimizin boğduğu son yaz olacak. Önümüzdeki dönem günler çok güzel günlere gösteriyor ve biz tüm dünya devletinde dünya liderliğini oynayan bir ülke olarak yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti olarak, Cumhur İttifakı olarak halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkımız dediğimiz gibi sandıkta ne derse de onu başımızın tacı kabul edeceğiz.
İbrahim Bey, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
İbrahim Yurdunuseven sizinle ve bizimle birlikte AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili İbrahim Bey'i yayınımızdan uğurladık.
Çok.